Doğru uygulanan makyaj sadece güzelliği ortaya çıkarmakla kalmaz, cildin sağlıklı görünümünü de korur. Peki makyaj yaparken nelere dikkat edilmelidir?
Makyaj yaparken makyajın belirli bir uygulama sıralaması vardır. Bu uygulamalara eğer dikkat etmezsek, eğer yerlerini değiştirirsek istediğimiz gibi, arzu ettiğimiz gibi pürüzsüz bir makyaj olmayacak. Biz öncesinden cildi bir temizlememiz gerekiyor. Cildi temizledikten sonra cildin durumunu, yağlı mı, kuru mu ona göre bir tespit yaparak cildi nemlendirmemiz gerekiyor. Ondan sonra göz altlarımıza geçiyoruz. Göz altlarımıza işte gözaltı bazı var. Baz dediğimiz ürün fondötenin ciltte tam güzel bir şekilde oturmasını sağlayan bir üründür. Bazı sürdükten sonra fondötenden sonra da kapatıcıyı sürmemiz gerekiyor. Kapatıcı işleminden sonra kontur kısmına girebiliriz. Kontur yaptıktan sonra da artık sabitleyici pudramızı kullanmamız gerekiyor.
Makyaj sırasında pudra uygulandıktan sonra yağlı veya krem formunda ürünler kullanmamak gerekiyor.
Bu aşamada en önemli şey yüzümüzü, makyajımızı yani kuruttuğumuz için, cildimizi kuruttuğumuz için artık yağlı bir ürün kullanmamamız gerekiyor. Bu da genelde yapılan yaygın hatalardan biri makyajda. Ondan sonra allığa geçiyoruz. Allıktan sonra highlighter'ı sürüyoruz. Highlighter aşamasından sonra son aşamaya geçebiliriz. Son aşamamızda sabitleyici spreydir. Sabitleyici spreyimizi yüzümüze sıkıyoruz ve bunun kurumasını beklememiz çok önemlidir. Ve burada makyajımızın aşamalarını doğru ve düzgün şekilde tamamlamış oluyoruz. Kısacası makyajda uygulama sıralaması, makyajın temizlenmesi ve kullandığımız ürünlerin kalitesi çok çok önemlidir.